Beren, Beren. Beren gene Huggy Wuggy'nin yanına gitmeye çalışıyor. Hayır. Olmaz. Oo çocuklar gayet evin içine girdik. Işıklarımızı kapatıyor arkadaşlar. Ay Beren düştü. Ay Beren düştü arkadaşlar. Çocuklar buraya geldi. İşte geldi, sonunda geldi.
Yani birisi çağırdı.
Sanki içeri giriyor, girmeye çalışıyormuş gibi.
Aa, bu saatte kim olabilir ya? Saat çok geç çocuklar. Bu saatte kim gelecek bize? Aa.
Yalnız gelirse kapıdan gelmez, pencereyle tıklatsın.
Evet, bu da doğru. Ben bir gideyim bakayım çocuklar. Acaba kim?
Ben bakacağım.
Dur dur Çınar, belki başkasıdır. Belki adamlar gelmiştir. Dur ben bakayım, dur. Dur.
Bir... Aa! Huggy Wuggy oyuncaklarınızı almaya geldi çocuklar.
Aa! Arkadaşlar! Huggy Wuggy gelmiş çocuklar. Ne yapacağız şimdi ya? Bu saatte nasıl, neden gelmiş bu bizim evimize?
O bizi yerse.
Yemezdir ya.
Oyuncaklarımızı almaya gelmiştik.
Çünkü oyuncaklardan nefret ediyor.
Aa! Beren, Beren! Beren, Huggy Wuggy'ye bakamazsın. Çok korkunç bir şey anneciğim, o bakamazsın.
Aca.
Bakamazsın anneciğim.
Aa, oyuncaklarımızı saklayalım.
Ama bir dakika anneciğim, saklamadan önce ilk önce şu pencerenin önüne yastıklarımızı yığmamız lazım arkadaşlar.
Tırmanıyor.
Evet, tırmanıyor.
Aa, bu bu geldi.
Hadi getirin bütün yastıklarımızı. Bir kalkan oluşturalım oraya çocuklar. Hadi Figen, hadi Çınar.
Ne var bunda?
Hadi hadi biraz acele edin. Pencereye vurduğuna göre kapıya çok yaklaşmıştır artık o. Evet evet. Hayır Çınar, ne yapıyorsun? Güzel koyalım. Hadi hadi çocuklar hadi.
Camı kapatıyoruz.
Hadi kapatalım hepsini. Kalkan yapalım, giremezsin penceremizden. Şunu da düzeltelim arkadaşlar.
Tamam da Huggy Wuggy bunları dişleriyle sökerse.
Bence dişleriyle sökemez. Çünkü bunları sökeseye kadar sabah olur insanlar. Kocaman yastık bunlar.
Bunları açıyor.
Beren, Beren. Beren gene Huggy Wuggy'nin yanına gitmeye çalışıyor. Hayır. Olmaz. Beren gel. Beren gel gel gel. Yastık koyalım Beren, yastık. Hadi Figen Su. Aa, Figen Su battaniye bulmuş arkadaşlar. Battaniyesini örtmeye çalışıyor.
Şimdi de biz bir tane daha bir şey ekleyelim. Beni ekleyelim.
<laughs> Nisanur da ağırlık versin üstüne, bence de güzel olur.
Tırmalar.
İnanmıyorum, evimize geldi. Kapımıza vuruyor. Aklandı. Oo çocuklar gayet evin içine girdik. Işıklarımızı kapatıyor arkadaşlar. Bunu biz boşuna yapmışız. Nisanur kapıdan girmiş. Biraz acele eder misiniz? Gelecek şimdi ama lütfen.
Geldi işte, geldi. Size çabuk diyorum, hala yavaş yavaş davranıyorsunuz. Çabuk olun. Nisanur hadi sen de saklansana hadi. Hadi herkesi sakladın, kendin kaldın ya. Oo, Beren de girmeye çalışıyor arkadaşlar. Nisa Nisanur'un bacakları meydanda kaldı. Nisanur seni görür. Çınar, Figen Su, ben bir koridora bakacağım. Huggy Wuggy orada mı? Beni duyabiliyor musunuz oradan?
Evet.
Orada mı bakacağım? Eğer o gittiyse oyuncaklarımızı saklayalım. Anlaşıldı mı çocuklar?
Tamam.
Tamam, ben bir bakayım arkadaşlar. Oo,
Oyuncaklarınız benim olacak. Hepsini alacağım.
Oo, hala orada arkadaşlar. Nisanur hala orada. Ay Beren düştü. Ay Beren düştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Beren'in üstüne düşmesi sebebiyle Çınar biraz üzüldü, canı yandı. Ama şimdi Huggy Wuggy'den oyuncaklarımızı saklama zamanı çocuklar. Haydi başlayalım. Hangi oyuncaklarını saklayacaksınız Figen Su, Çınar?
Bu yeni oyuncak. Bu yeni.
Evet, hadi bakalım. Şu e, Kromilleri de al Çınar, onları sever. Çabuk onları da saklayalım.
Buldum, buldum. Şuraya sakladım.
Orası, ora, oradan olmaz anneciğim. Güzel bir yere saklayalım. Bak Çınar çok güzel yere saklıyor. Acele et birazcık. Evet, koltuğun altı çok güzel fikir arkadaşlar. Koltuğun altına saklıyor.
Biri.
Çınar sen de buraya sakla. Bunun altına sakla Çınar.
O
Evet arkadaşlar, saklamaya devam ediyorlar.
çok seviyor.
Hadi bakalım.
Çok
Oo Figen Su çok güzel yere saklıyorsun.
seviyor. Bunlar çok seviyor.
Tamam hadi bakalım çocuklar. Su güzel saklamıyorsun ama artık gelmek üzeredir ya. Kapıya vurdu gene ses yapar annem ya.
Bak şuraya şuraya sakladım.
Oo Çınar harikasın. Figen Su sen de, Figen Su sen de hadi. Siz saklayasaya kadar Huggy Wuggy evimize geldi. İçeriye kadar girdi. Çocuklar buraya geldi. İşte geldi, sonunda geldi. İnanmıyorum. Çınar oradan çık. Bu odadan çıkıyoruz. Buraya geldi artık. Çınar çık. Çınar çık. Beren çık. Nisanur çıkın. Şuraya saklanın saklanın. Saklan Beren saklan. Saklan saklan şuraya şuraya şuraya. Kenara kenara eğilin eğilin eğilin. Beren Beren. Ay Nisanur buraya saklanmış. Figen Su burada, Beren burada. Çınar sen neredesin Çınar? Ay Çınar da buraya saklanmış. Arkadaşlar ben bir bakıp geleyim. Huggy Wuggy geldi mi? Bakıyorum. Burada.
Oyuncaklarınızı aldım işte çocuklar. Aldım ve gidiyorum.
Aa, İnanmıyorum Nisanur. Çok kızgın bir şekilde bize bakıyor. Arkadaşlar oyuncakları arıyor. Ne yapacağız şimdi? Buraya girmişti çünkü, bakalım hepsini almış mı? Hadi bakalım, bakın çocuklar.
Hepsini götürmüş.
İnanmıyorum, hepsini götürmüş arkadaşlar. Aa bir saniye. Evet bir saniye arkadaşlar, benim pencereden bakıp kontrol etmem lazım artık. Oo tamam. Biraz gözüktü ama gitti sonra. Çocuklar gitti sonunda. Yaşasın, kurtulduk Arkadaşlar. Bu ses de ne?